Merhaba arkadaşlar, benim adım Muhammed. Bugün otomatik kapı yapımını göstereceğiz. Pistonlu. Başlıyoruz arkadaşlar. Yanımda bir arkadaşım var.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın dediği gibi, bu arada benim adım Muhammed Ali. Evet, otomatik kapı yapacağız. Başlayalım. Malzemeler hemen önümüzde.
Evet arkadaşlar, malzemeleri söylüyorum. Kızıltaş, yapışkan piston, elmas cevheri,
Arkadaşlar istediğiniz taş kullanabilirsiniz. Önemli değil yani.
taş, kızıltaş meşalesi, taş tuğla basamak, taş basınç plakası. Başlıyoruz. İstediğiniz tuğla seçebilirsiniz. Taş plakası istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ve başlıyoruz. üç tane piston alıyoruz. Böyle yapıyoruz. Aynı şekilde bir boşluk bırakıyoruz. İstediğiniz taşı seçebilirsiniz arkadaşlar, dediğimiz gibi. Buraya da üç tane koyuyoruz böyle. Aynı şekilde öyle orayı da yapacağız.
Evet arkadaşlar. Aynı şeyi buraya da yapacağız. Her zamanki gibi burada bir boşluk bırakın, yoksa olmaz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu evde evde evlerinizde de yapabilirsiniz. Aynı bizim gibi yaparsanız arkadaş arkadaşlar olur. Böyle kırıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi şurada dikkatli olacaksınız. Bekleyin biraz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz. Yapıyoruz yani. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işte burada dikkatli olun.
Arkadaşlar bunu en aşağı koyacağız. Ondan sonra bir üstüne bir tane daha koyacağız.
Yoksa olmaz arkadaşlar. Tekli olmuyor. Şimdi orayı da aynı şekilde yapacağız. Orayı kapat kapatmayacağız. Uzatmayalım fazla videoyu. Şimdi basit plakasını alıyoruz. Şimdi oldu arkadaşlar. Deneyelim. Evet arkadaşlar, şurada da yaptığımız bir tane daha var. Oraya da gidelim. Bu test amaçlı yaptığımız. Evlere yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna da geldik. Abone olmayı unutmayın lütfen. Son bir söz daha diyecek misin?
Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bu video da burada biter.